Oh, hello, hello, hello there. Buraya da hep böyle şu arkaya bir çarpacağım, her şey üstüme düşecekmiş gibi geliyor. Daha hiç öyle bir şey olmadı ama hep öyle olacakmış gibi geliyor. Evet, bugün fantastiko bir video ile beraberiz. Çünkü çok uzun zamandır bunu beklemiyordum. <laughs> Sadece eve gelince aklıma geldi. Çünkü ben ne zaman eve gelsem bu kitaplığın önünde video çekiyorum. Yani Karamürsel'deki eve gelsem işte konuşmak istediğimiz herhangi konuyla ilgili. Ve her defasında kitaplıkla ilgili yorumlar alıyorum. Ve benim de aklıma bir fikir geldi. Ben aslında şöyle, <laughs> şimdi fikirden ziyade her zaman konuştuğum bir konuyu sadece YouTube'a da konuşmak istiyorum. Şimdi mesela geçen Dora ile konuşuyorduk. Oradan aklıma geldi video çekme fikri. Kız arkadaşım diyor ki Dora'ya işte Atay da YKS dönemi çok kitap okuyordu falan ama yine de derece yaptı falan. Tabii benim bu sırada şey yapıyorum kız arkadaşım. Onu anlatsana. Onu, o şey vardı ya bizim. Hani YKS'de ben çok kitap okurdum ya. Hani <laughs> işte konuştuğum zaman tabii benim önü ilikte isim şey oluyorum, böbürleniyorum vesaire. Çok kitap okumayı seven insanlar için bu videoyu çekiyorum. Çünkü YKS dönemi o kitaplardan ayrılmak istemiyorlar ama kitap okursalar da vakit kaybı olacak. Yani bu böyle bir sistem. YKS'ye çalışırken kitap okumak evet vakit kaybı. Fakat ben bunu bir avantaja çevirmiştim. Benim işime çok yaramıştı. Sizin de yarayacağını umduğum için tri'yi sizinle de paylaşıyorum. Şöyle sayısalcı kankalar için durumu <laughs> bilmiyorum. Sayısalcılar okumasın demiyorum tabii de. Yani daha az okusunlar. Ben de çok okumadım bu arada. İşte o kapakta gördüğünüz kadar kitap okumuştum. Birkaç tane de kız arkadaşımın kitabından vesairesinden okumuştum böyle. Nasıl yaptın? Hem kitap okuyup hem ders çalışmayı nasıl ayırdın? Günün yarısından fazlasını ders çalışıyordum. Ama ben Karamürsel'den Yalova'ya gidiyordum dershane için. Şöyle haritayı koyayım. Buradan buraya gidiyordum. Ve yolda tahmini 40 dakika falan sürdü. O 40 dakikaları ben ilk haftalar çok konsantreyim, çok hırslıyım ya. İlk haftalar full matematik soruları çözüyordum yolda. Sonra matematik sorularından sıkılmaya başladım yani. Ulan evde çözüyoruz, akşam gelince çözüyoruz da yolda bari kafamız dinlensin. Ama kafam dinlenince de böyle camdan dışarı bakınca ulan diyorum ki yani bu bir vakit kaybı abi. Benim 40 dakikayı değerlendirmem lazım. O zaman yeni bir fikir geldi. Telefon <laughs> kaydırayım hani. Sonuçta ders çalışırken evde telefon kaydıramıyordum. Telefon kaydırayım dedim. Bu da <laughs> çok çok kötü hissettirdi. Evet, ben malım, bunu <laughs> anlayamayacaktım en başta. Sonra telefon çok kaydırdım kaydırdım. En son dedim ki
Say, that's enough, Mr. West, please, no more today.
neyse, yol boyunca dedim ki 40 dakika, 40 dakika, 80 dakika. Arkadaşım varsa arkadaşlarımla sohbet ediyorum ama tek başıma gidiyorsam geliyorsam açıyordum, bir kitap okuyordum. He. Ama burada asıl trik şöyle. Şimdi ben burada bir sürü kitabım var. Önümde siz görmüyorsunuz. Siz kapakta gördünüz o kadar kitap. Bu kitaplardan Hiçbiri yabancı edebiyata ait değil. Hepsi bizim lise müfredatında olan romanlar veya şiirler veya hikayeler. Ha abi desene şunu 2 saattir ne anlatıyorsun, yok orayı Yalova'ya <laughs> gidiyordun da şey. Abi trik bu. Böyle bir Karekök'ün bir kitabı vardı. Şimdi onu da şuraya bir koyayım. Orada her şey var işte, roman özetleri vesaire. Hatta bu Limit'in de bir el edebiyat kitabı var. Sponsor değiller. Olursalar çok teşekkür ederim de şu an değiller. Onun da bir edebiyat kitabı vardı. O edebiyat kitabında da kitap, roman özetleri, işte cartçurtlar vesaire vardı. Ben ama onları okumuyordum. Gidiyordum asıl romanı okuyordum işte o 80 dakikamda, 40 dakika 40 dakika dönüşte. Hatta bazen evde de işte dersten çok yoruldum. Bir iki sayfa bir şey okuyayım oluyordu. Hatta ben YKS günü bile kitap okumuştum yani. YKS'ye giderken gelirken mesela. Çünkü bana bir zararı olmuyor. O sırada çoğumuz telefon kaydırıyoruz. Ben telefon kaydırmak istemiyorum. Öyle o dopamin almak çok kötü hissettiriyor. Özellikle YKS, özellikle herhangi bir sınavım varken falan. Ben de gidiyordum Türkçe bizim müfredatta olan her şeyi okumaya çalışıyordum. Ha, daha öncesinde çok okudum. Şimdi siz bunları görüyorsunuz. Üstü de var bunun. Altı da var bu kitaplı.
Bir bak oğlum bana. Sence ben
Orada full Türk Edebiyatı'na dair bir işte intibahlar, ondan sonra Vatan Yahut Silistreler vesaire bir sürü kitaplar var. Ben onları zaten 10. 11. sınıfta bir sürü kitabını okumuştum. 12. sınıfta dedim ki okumadıklarımı okuyayım. Böyle biraz daha güzel, eğlenceli, hem beni sıkmayan hem de bunlar sınavlarda sorulabilir olanları okuyorum. Şimdi mesela en basitinden sınavda bir soruyu tutturdum. Hatta sınavdan 10 gün sonra evet yine telefon kaydırıyordu. <laughs> Twitter'da bile o çıkmıştı. Şimdi benim burada en sevdiğim şair Orhan Veli'dir. Ya çok şiirle aram yoktur ama en sevdiğim şair de Orhan Veli. Şimdi Orhan Veli'nin bende bu var. Bütün şiirli. Bir tane daha şiir şeyi var zaten. Abi ben böyle canım sıkılınca Orhan Veli'nin bu kitabı en az 5 kere baştan sona, böyle baştan sona dediğimde yani böyle sevdiğim şiirlerini alırım okurum. Mesela kuyruklu şiir gelmiş. Güzel güzel şiirler var. Bir tane yanlış hatırlamıyorsam Ağaç diye bir şiiri vardı. Buraya koyarım. Ben bunu böyle boş vakitlerimde işte böyle bir dakika iki dakika şiir okuyayım diye açtığım kitaptan soru çıktı. Ben 2020 <laughs> hangisi her seneye girdiğim için 2024 YKS'ye soru çıktı ve direkt işte bu şiir kime ait olabilir gibi bir soruydu. Soruyu da şöyle koyayım. Ben bunu şak diye yapmıştım. Çünkü benim zaten bildiğim bir şiirdi. He, okumaya yapar mıydı? Yapardı. Ama ben o dediğim gibi o ufak ufak boş vakitlerim, ufak ufak kafa dinlendirmelerim böyle yapıyordum. Ki gidip o el kitaplarından, edebiyat el kitaplarından çalışmama gerek kalmıyordu. Yani oradan telafi ediyordum sevdiğim şeyi yaparak. Böyle yaparak hem kitap okursunuz hem de bir yandan da YKS'ye çalışmış oluyorsunuz aslında. Tabii ki de bu büyük bir zaman istiyor ama yani okuyabildiğiniz kadar okursunuz. Yani ne bileyim ayda belki 2 kitap, belki bir kitap okursunuz ama okursunuz yine de sevdiğiniz şeyi yaparsınız. Bu triyi anlattım.
Şimdi biraz da kitaplardan bahsetmek istiyorum. Aralarında sevdiğim kitaplar var. Öncelikle kitapların hepsini tek tek tanıtayım. Dediğim gibi bunlar sadece 12. sınıfta okuduğum kitaplar. Beni şeysiz sanmayın, kültürsüz sanmayın. Daha çok okuduğum kitap yani. Abi bunu da okumadım mı falan filan diyebilirsiniz, haklısınız. Ve bu arada harbiden iyi kitap tavsiyeniz varsa, sadece Türk Edebiyatı olmak zorunda değil. İyi kitap tavsiyeniz varsa yorumlara yazın. Hem ben hem de başkaları okumak isterse. Şu aralar Osamu Dazai okuyorum. Evet, çok kült. Aynen, çok popüler oldu ama güzel abi. Popüler olan her şey kötü değildir. Her popüler olan her şeyi linçleyeceğiz. Yes, ama popüler olan her şey kötü değildir. Orhan Pamuk Yeni Hayat. Ne anlattığına dair hiçbir şey hatırlamıyorum ama güzeldi. Bunları şöyle koyayım. <laughs> Fırlatıyorum. <laughs> Orhan Pamuk benim davaydı. Ben o sıra Kemal Tahir'e çok sarmıştım. Kemal Tahir'in bu Kurt Kanunu var. Ondan sonra bir tane daha var. Esir Şehir'in insanları zaten bu üçleme, bu Esirler üçlemesi var. Sadece ben bunu okudum ama bu arada üçlemeyin tamamını okumadım. Bunu okumuştum. Bu çok güzeldi. Kurt Kanunu da çok güzeldi. Ne anlatıyor ya burada? <laughs> Kurt Kanunu şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam Atatürk'e yapılan bir suikast var. Arkasını okumuyorum hatırladığım kadarıyla. Beni ne zannettin? Atatürk'e yapılan bir suikast vardı. Onu yapan suikastçiler kaçıyordu. Onların da hikayesi o evde saklanıyordu, bu evde saklanıyordu. Polisler vesaire de onlar, yani o zamanın şeyi neyse onlar o adamları arıyorlardı. Çok güzeldi. Kemal Tahir bu arada YKS'nin bana kattığı en güzel şey Kemal Tahir'di. Kemal Tahir çok okudum, çok sarıyordu. Bu favori kitabım Kemal Tahir'in Devlet Ana. Aşırı iyi Osmanlı'nın kuruluşunu anlatıyor. Şu arkadan biraz daha bakayım. Osmanlı'nın kuruluşunu anlatıyor abi. Ama bu kadar görselleştiren bir roman olamaz yani. Bilin şu an romanın kelimeler vesaire hiçbir şey hatırlamıyorum. Ama bütün o serüveni bilmemize rağmen böyle bir hikaye, bir film izlemişim gibi. Ya bu kalın bir kitap. Kaç sayfaymış? 600 küsür sayfa. Ama var ya böyle bir haftada falan bitirdim yani. Çok deli akıyordu. Şimdi Kemal Bilbaşar'a geçeyim. Kemal Bilbaşar'ın Cemo'su var. Bir de Memo'su var. Ben ikisini de okudum ama Memo'yu bulamadım. Memo'yu kız arkadaşıma mı verdim? Ne yaptım bilmiyorum. Ya da bir kütüphanede falan mı okudum hatırlamıyorum. Devam romanı diye biliyorum. Cemo, Memo. Memo sonraydı sanırım. Bir köyde işte bir kahraman, ya bir köydeki işte bir delikanlı var. Yiğit işte o onun hikayesi gibi bir şeydi. Yine dediğim gibi 2 sene olduğu için çok hatırlamıyorum ama bu da çok Kemal Bilbaşar da çok akıyordu. Burada Kemal Tahir okey ama favorim bu kitaptı abi. Bu da çok çabuk okuyordu. Böyle 5 günde falan bitirdiğim bir kitap. Kaç sayfaymış bu da? Hatta 350. Hatta bunun ayrıcı da şöyle bir ayrıcı vardı. Kapaktaki şeyin ayrıcı vardı. Bu güzeldi böyle. Bir köy var abi. Tozak köyü yanlış hatırlamıyorsam. Bu köyde insanların arsaları vesaire var ve bu arsalara devlet ya üzüm bağı falan filan var. Devlet çökmeye çalışıyor. Ama bir yandan da ara olaylar da vardı. Ve o devletle vesaire mücadeleleri vardı. İşte burası bizim köyümüz vesaire. Ama bu kadar akan bir roman yok ya. Bu çok başyapıt yani bu. Fakir Baykurt'un Kaplumbağalar çok akıyordu. Zamanın köylerinde olan şeyleri anlatıyordu. Bu çok iyiydi.
Tarık Buğra, İbiş'in Rüyası. Tarık Buğra'nın diğer Osmancık vardı. Onu falan da okumuştum. Hatta şey vardı. Küçük Ağa vardı. Onu da okumuştum. Bu da güzeldi. İbiş'in Rüyası. Bu da bir tane tiyatrocu abi vardı İbiş diye de bir kıza aşık oluyordu falan. Öyle bir kitaptı. Bu arada yanlış hatırlıyorsam düzeltin beni yorumlarda. Ya da düzeltmeyin ya, ben kendim <laughs> düzeltiriz. Ben zaten editlerken bakacağım hepsine. Bu da çok güzel bir romandı. Biraz Sabahattin Ali variydi yani, güzeldi. Hüseyin Rahmi Gürpınar ben okudum. Hatta en son galiba yarıda bir tane şeyini bırakmıştım. Kitabını Şıp Sevdiği. Onu bitire kalındı o. Nerede bundan bir tane daha vardı. Gulyabani okuyordum. Heh. Bu ve Gulyabani ya böyle şey romanlarda. Yani bunları YKS zamanı okursunuz. Okumalısınız da bence. Eğlenceli abi. Eğlenceli roman, hiç drama olmayan, eğlenelim, gülelim vesaire romanlarıydı. Çok güzellerdi ikisi de. Burada zaten Gulyabani'de bir tane Gulyabani var. Sonra böyle bir Gulyabani çıkıyor, onları korkutuyor falan. O Kemal Sunal'ın filmindeki gibi. Kuyruk Yıldız Altında Bir İzdivaç'ta işte bir yere yıldız düşecek, İstanbul'da bir yere. İnsanlar da onun telaşıyla vesaire ilgilenirken bir tane abimiz var. Abimiz bir kıza yürüyor vesaire. Böyle bir hikaye. Bunlar çok eğlenceli kitaplardı. Bunları okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Filibeli Ahmet Hilmi'nin Amak-ı Hayal var. Bu müfredatta var mıydı bizim hatırlamıyorum ama bu çok güzel bir kitaptı. Böyle ya bir tasavvufi roman ama hemen hemen göçme. <laughs> Ama böyle yani olağanüstü şeyler vardı. Öyle tasvirler vardı ki insanı cezbediyordu. Çok iyiydi. Ben de bunu sınava hazırlanırken okuyordum. Çok sarıyordu. Yani Mavi ve Siyah'ı da şeyde okumuştum. 12. sınıfta sanırım okumuştum. O bildiğiniz üzere Mavi ve Siyah. Ben bu arada çok sevmedim Mavi ve Siyah'ı. <laughs> Çok bana hitap etmiyordu. Şair Evlenmesi var. Bu bir tiyatro. Şinasi'nin. Zaten bunları ezberliyorsunuz. Ezberleyeceğiniz işte karakter falan soruyorlar ya bu YKS sınavında bazen işte ya denemelerde falan çok çıkıyor. Karakter işte buradaki karakter kimdi? Onun yerine zaten bu kadar ince bir kitap. Hem okursunuz hem de bu dönemin tiyatrosu nasılmış onu öğrenmiş oluruz. Abi burada en büyük salaklığım <laughs> Of koparıyor. Bu kitabı ne zaman baksam onu hatırlıyorum. Şimdi ben o zaman matematik çalışıyorum ya. Bir tane de şöyle bir kitap almıştım. Fonksiyon, kavram, anlam. Abi ben bunu okuyorum okuyorum anlamıyorum. Okuyorum okuyorum anlamıyorum. Diyorum ki hani bu kitabı okuyayım. Fonksiyonları hani bizim YKS'deki fonksiyonlar var. Onu çok daha <laughs> çok daha iyi anlarım. Bir temele oturturum, bir mantığı. O zaman da çok böyle Ali Nesin vesaire izliyorum ki şey olayım işte ben de matematik biliyorum. Siz o YKS matematik mi biliyorsunuz falan. Ben de matematik bilmek için okuyorum. Abi hiç o fonksiyon bizim <laughs> fonksiyon değilmiş. Kitabın sonunda anladım. İşte böyle değişik bir kitap. İlgisi olan varsa okusun. Böyle değişik bir kitap işte. Matematik felsefesi gibi bir şeydi. Yani mantık, matematik. İlginç bir şeydi. Çok güzel bir şeye benziyor ama ben anlamadım. Ahmet Haşim işte iki tane zaten şiir şeyi bakmıştım. Ahmet Haşim var. Ahmet Haşim'in de böyle şiirleri var. Hem Arap alfabesiyle hem de Latin iki tane var. Tüm şiirlerini alıyordum. Garanti olsun, risk atmayayım. Bunu da böyle bakıyordum bakıyordum da çok sarmadı beni. İşte popüler şiirlerine bakıyordum. Halide Edip Adıvar çok okumuştum mesela. Halide Edip Adıvar'dan neyimiz var? Ateşten Gömlek okuduk. Zeyno'nun Oğlu okuduk. Sonra bir de Kalp Ağrısı okuduk. Bu ikisi ikileme. Zeyno'nun oğlu. Zeyno sanırım burada geçiyordu. Buradan buraya böyle devamdı diye hatırlıyorum. Halide Edip Adıvar da iyiydi ama wow değildi yani şahsen. Kiralık Konak okuduk Yakup Kadri'den. Bir Tereddüdün romanı Peyami Safa'dan. Peyami Safa'nın diğer romanlarını da okudum. Ben Peyami Safa sevmiyorum. Düz adamım ben. Peyami Safa beni çok sarmıyor yani. Yusuf Atılgan ama çok sarıyor. Çok iyiydi. Zebercet abimiz vardı. Bu Yusuf Atılgan'ın kitaplar aşırı iyiydi. Sait Faik'in bu Kayıp Aranıyor'unu okudum. Normal Sait Faik hikaye yazar ama bu bir roman. Şöyle getireyim. Bir de bu ciltli diye çok hoşuma gitmişti. Böyle cildi var. Kağıttan. İlginç bir hikaye vardı işte. Bir kadınla bir adamın hikayesiydi işte, gazeteciydi vesaire vardı. Bunu da tavsiye ederim. Bu da güzel bir romandı. Bir de Firuzan. Firuzan okumuştum. Parasız Yatılı. Bu da durum hikayeleri vardı. Yani Firuzan'ın ne tarz yazılar yazdığını anlamak isterseniz okuyacağınız hikayeler vardı. Kitaplar bunlar. YKS dönemi hem kitap okuyup hem ders çalışacağınız bu triyi unutmayın abi. <laughs> İşinize bol bol yarayacağını düşünüyorum. Bir tane kolpa var. Ben bunu kolpa diyorum. İşte kitap okursanız paragraf çözmenize yarar. O onun için değil. Abi sadece kitap okursunuz, kendinizi rahat. Çünkü çok kitap okuyan insan paragraf çok doğru çözmüyor. Ya ben mesela paragraf çöze çöze paragrafımı geliştirdim. Ya okey, okuduğumu anlıyorum ama o paragraflarda çok ince detaylar var. Bu kitaplarda genele bakıyorsun, işte hikayeye bakıyorsun vesaire. Ama paragraf çözmek 5 tane de şık var. 5 tane benzeyen, birbirine benzeyen şık var. Yani paragraf çözmek için tabii ki de kitap okuyabilirsin ama paragraf çözmek için paragraf çözmen gerekiyor yani. Bu yanlış anlaşılmasın. Bu da son triğimdi. Bunları beğendiyseniz kitaplarda bunlar kitaplıkla ilgili bir şeyler tanıtayım dedim. Başka bir kitaplıkla ilgili istediğiniz bir şeyler varsa, <laughs> istedikleriniz varsa herhangi bir kitapla ilgili vesaire konuşmak yazabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.